Günaydın arkadaşlar, günaydın. Elimiz yüzümüzü yıkadık, dişlerimizi fırçaladık. Çantalarımız burada. Arjantin Monte şehrindeyim. Monte benim daha önce uğradığım, geldiğim, gezdiğim bir şehirdi. Buraya denk geldim daha doğrusu otostopla. Şimdi buradan yolumuza devam edeceğiz. Ee, buranın on iki on üç bin nüfusu var. Güzel bir kasaba diyelim buraya. Köy, köy, on iki bin köy kasaba diyorum ben de. O kadar takılmayın. Ve sevdiğim bir yer. O zaman biz yolumuza devam edelim. Duş var mı burada? Burada duş yok. Dışarıda ekstra bir duşumuz var ama orada duş ya, almayacağım. Kötü bir yer burası. Yani İ P F petrol istasyonundayım ama İ P F'nin en gördüğüm, görüp görebileceğiniz en kötü ama en kötü petrol istasyonlarından biridir. Hafif de göstereyim, ondan sonra yola devam edelim. Çıkalım çıkalım banyodan. Dişlerimizi fırçaladık. Ha, o beni çok rahatlatıyor. Akşam çok soğuk değildi. Akşam iyi hava var. Zaten on beş on dokuz derece olacağını söylemiştim bu bölgenin. Böyle bir köy kasabadayım. En kötü bir petrol istasyonundan biri. Şu benim kankam. Üç ay önce de buradaydım. <laughs> Ama internetimiz var. Ben burada oturuyorum. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Ee, İ P F petrol istasyonlarını çok iyi ama burası gördüğünüz en kötü. Burası gördüğünüz en kötü, en eski istasyonlardan bir tanesi. Haberiniz olsun. Böyle. Ben şurada uyudum. Yine güvenli buralar ama. Tranquilo, sakin. Ben şurada köşede uyudum hemen. Geceyi orada geçirdim. Şu tarafta otostop çekeceğim. Önce biraz daha kendimize gelelim de devam ederiz. İşte kaldım petrol. Kötü. Ama güvenli. Yapacak bir şey yok. Önemli olan güvenli olması. Şuraya gidelim de bir otostop çekelim bakalım. Şimdi arkadaşlar şans mıdır bilmiyorum ama ben daha önce bu şehre geldim demiştim ya. Burada otostop denemiştim ben. Abi burada kimse almıyordu ya. Vallahi kimse almıyordu. Saatlerce beklemiştim. İnşallah bugün aynı durumda olmayız. Bakalım. Yoksa bineceğiz otobüse. Biraz ileri gideceğiz. Gidelim. Burada şey var genelde böyle işte. Odun, kereste yerleri, fabrikası işte doğrama, biçme falan filan. Şu, şu, şu yer gece kulübü arkadaşlar. Açık alanlı gece kulübü. Böyle küçük şehirlerin bile sağda solda böyle gece kulüpleri oluyor Arjantin'de. Hemen hemen böyle her yerde var. Bana yola bak nasıl bozulmuş ya.
Arkadaşlar ben yürümeye devam ediyorum. Biraz şehrin dışına çıkacağım. Öyle. Ortam böyle. Var hep kereste, odun. Geliyor. Biçiyorlar. beş on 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 kalas bir şeyler, paletler maletler yapıyorlar. Araba geçmiyor, on dakikada bir tane geçiyorsa geçiyor. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Sabah dokuz. Otobüse para vermek istemiyorum. iki saatlik yolum var. iki saat sonra gitmek istediğim şehre varmış olacağım. Bakalım gidelim. Burada ne var? Meyhane, meyhane değil, restoran. <laughs> Araba geliyor. Evet. Ya şu gelen arabalar da şurada ara yollarda içeri giriyorlar. Almıyorlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar yanlış anlamadıysam bir şeyin farkına vardım. Az ileride şurada hemen dubalar falan var. Burada tırmır duruyor. Ya kaza var ya da bir inceleme kontrol var. Ya e, polis jandarma kontrolü var. Polis jandarma kontrolü böyle yakın yerlerdeyse zaten yerli halk buradan gelen geçen biliyor. O yüzden dolayı otostopta almıyorlar. Bu özellikle Misiones Posadas bölgesinde çok yaygın. Orada bir dubalar var, bir şey mi var bilmiyorum, göreceğiz. Öğrendim de oraya gittim de şey yapacağım. Misiones Posadas bölgesinde saat başı, saat beş durum geçmiyor. Polis, jandarma, jandarma, polis. O yüzden orada da otostop zor ama ara ara alanlar oluyor tabii ki. Bakalım öğreneceğiz. İnşallah polis molis vardır, jandarma vardır, söylerim. Konuşuyorlar çünkü arabalarla. Atlarım. Daha yardımcı oluyorlar yani. Bakacağız. Tabelayı gördüm, polis yazıyor. Ee, kontrol noktası, evet. Çok değişik bir kontrol noktası ama bu. <laughs> O yüzden. Hız sadece galiba ya da önceden uyarıyorlar. Buradan şu plakalı arabaya alın diyorlar, durduruyorlar öyle. Yoksa haricinde ayakta bekleyen polis falan bir şey yok, jandarma yok. Normalde ayakta bekliyorlar. Sen geç sen dur falan filan diyorlar. Aha gözüktü biri. Bakalım. Polis evi de vardır orada muhtemelen. Bir iki kelam laf edelim şunlarla. Tabelayı gördüm, polis yazıyor. Ee, kontrol noktası, evet. Çok değişik bir kontrol noktası ama bu. <laughs> O yüzden. Hız sadece galiba ya da önceden uyarıyorlar. Buradan şu plakalı arabaya alın diyorlar, durduruyorlar öyle. Yoksa haricinde ayakta bekleyen polis falan bir şey yok, jandarma yok. Normalde ayakta bekliyorlar. Sen geç sen dur falan filan diyorlar. Aha gözüktü biri. Bakalım.
Polis evi de vardır orada muhtemelen. Bir iki kelam laf edelim şunlarla. Bakın burada odunlar yine. Burada arkadaş on beş yirmi tane böyle. Bakın şu karşıda da var. Odunlar, odun falan yapıyorlar. Kereste işte neyse. Mobilyalar için, onlar bunlar için. on beş yirmi tane böyle burada fabrika var. Ya bunlar fabrika dersek tabii ki. Üretim yeri. Bak polis evi var orada. Doğru biliyorum ben ya. Uyarıyorlar, şu arabayı durdur, bu arabayı durdur. Tabii buradakiler de biliyor burada nokta olduğunu. Ben bilmiyordum. Ondan dolayı almıyor. İl- İleride otostop çekeceğiz bakalım. Devam. Baksana. Bak polise söyledim. Yardımcı oluyor. Bir saattir konuşuyoruz. Bir saat olmadı. Oo. Adamın arkada eşyaları var. İki, iki saat, üç saat öteki şehre gideceğim. Bakalım. Arkadaşlar, polis arkadaşlar ben bir otuz dakikadır <laughs> bu sohbet muhabbet ediyorum. Araba çok az geçtiği için hep dolu geçiyor bilmem ne. Ee, konuştu bir tanesiyle, o da oraya gitmiyordu tabii ki, buradan içeri gidiyormuş. Yani adama ikide bir şey yapmayalım. Yardımcı oldu olacağı kadar. Ben gideyim şurada otostopumu çekeyim. Devam edeceğim bakalım. Bir tır geliyor, belki tır mır alır. Adama yazık. Ciao amigo. Gracias. Adam zaten üç beş tane arabayla konuşmuştu. Yardımını yaptı yani. O konuştukları buradan içeri girdiği için gidemedim, ben düz gideceğim. Şurada dedim ben ileride otostop çekeyim, sen dedim uğraşma yorulma. Tır geçiyor ya, tırı kaçırdık. Yani bu bölge biraz sıkıntılı işte böyle. Bir iki saat bir şeyler yapalım. Olmadı atlarız otobüse. Burada tır park etmiş uyuyor. Eğer bu uyanırsa buna söylerim. Şurada bak aqua park varmış. Monteco'ya mı bir şey yazıyor. Camping bilmem ne. Neredeymiş? Rota on altı doksan iki bir kilometre ileride. Rota.
Devam edelim. Devam. Bakalım bugün gidebileceğiz mi? Allah çantamı şurada çimden aldım buraya koydum. Yapacak bir şey yok. Koruması var. Pisleniyorsa pisleniyor. Ben polisle sohbet etmiştim. Dediğim gibi. Dedim ne kadar para alıyorsun dedim. bir milyon falan alıyorum dedi. Yani dolar yükseldi. Bu yedi yüz elli dolar falan alıyor arkadaş aylık. Polisler, öğretmenler üç aşağı beş yukarı böyle maaşları var. El işareti yapıyorlar. Yok buradayım buradayım. Zaten buradan arkadaş bir sonraki şehre kadar bir e, dönemeç mönemeç çok. Genel olarak böyle. Gel al arkadaş, almak da zorunda değilsin ama yapacak bir şey yok. Öyle polislerin falan maaşları yedi yüz elli dolar falandan başlıyor. Kademesine göre değişiyor. Bu arkadaş da bu fiyatlarda alıyormuş. sekiz yüz dolar civarında. Yani ekonomik durum arttı falan. Enflasyon arttı, onları falan konuştuk işte. Bayağı muhabbet ettik. Türkiye'yi sordu. Bla bla bla. Arkadaşlar La Pampa Informa, Informa öyle bir şehre geldim. Neyse işte La Pampa. Oh, bir kahve içiyorum. Kahvem var zaten, sıcak su aldım istasyondan ücretsiz bir şekilde. Kahvem var çantamda. E, Shell'deyim. Şurada da e, İ P F var. İ P F çok kötüydü orada. Bu bölgelerde İ P F nedense kötü. Bu Chaco eyaletinde İ P F kötü. Shell'deyim, böyle oturma yerler yapmışlar, çok güzel. Vallahi dedim bir kahve içeyim. Saat üç buçuk oldu. Biraz dinleneyim, ondan sonra otostop çekelim. Şurada camping yazıyor. Camping. Şurada bir göl var. Arkada oturaklar falan var. Kamp yeri, mamp yeri. Ücretsizdir muhtemelen. Otostop çekeceğim. Eğer ki otostopta alan olmazsa ise yani şuraya biraz, zaten şehrin çıkışı burası. Şurada otostop çekeceğim. Orada da alan olmaz ise ben yatarım burada ya. Gayet güvenli, güzel, ya da kampinge giderim, bir yere giderim. Öyle arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Şurada çok güzel bir ev gördüm ama. Şurada bir yapı var. Çok güzel gözüküyor. Bakalım, kahvemi içeyim. Görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar bu sefer şansımız yaver gitti. beş dakika sürdü sürmedi. Bir arkadaşımız aldı. Kameraya çıkmak istemiyor tabii ki. Nepanay şehrine doğru gidiyorum. Orası ortalama işte bir saat yolumuz falan var. Şöyle göstereyim. Oradan da Peña şehrine gidebiliriz ya da ilerleyebiliriz. Bakacağız artık. Yolumuz böyle. Gidelim.
Elimde az kalan bilekliklerden sohbet ederken bir tane bilekliği on bin e, Arjantin pesosuna verdim bir tanesini. on bin Arjantin pesosu sekiz Amerikan doları falan yapıyor. Ee, artık bilekliklerim bitti. on bin on bindir. Bundan yemek parası yani bir gün boyunca geçinebilirsin yemekte. Güzel. Şimdi arabadan indim. Bayağı bir yol geldik. Nepanay diye bir şehre geldim. Nepanay'a daha önceden uğramıştık. Ee, Peña diye bir kasaba var. Yine şehir. Kasaba değil orası şehir. Peña'ya geçeriz ya da oraya gideriz arkadaşlar. Akşam artık beş oldu. Burada hiçbir şey yok. Petrol yok, bir şey yok. Peña daha yirmi beş kilometre ileride. Gittik gittik gitmedik vallahi burada kaldık yani. İşimiz zor. Gerçekten işimiz zor. Bakalım bir otostop çekelim. Adamdan bayağı sohbet ettim. Adam iki bin beş yüz Amerikan doları alıyormuş. Ama ne iş yaptığını gerçekten <laughs> anlayamadım. Anladım anladım dedim artık ne yapayım. Bir şeyler yapıyor ama hani şey yapamadım. Aldığı arabada e, sordum Ford sıfır e, kamyonet otuz bin e, Amerikan doları civarında. Hemen hemen herkese böyle soruları soruyorum. Bakalım arabalar geliyor, otostopa devam edelim. Hazır arabalar gelmişken şun, şundan da bahsedeyim. E, bende çok az bileklik var. Ben herkese böyle hani yolda yürürken bile ben bileklik satıyorum, bileklik satıyorum, şöyle böyle yemek yiyorum diyorum. Bir tane bileklik verdim. Onu ben Brezilya'dan almıştım muhtemelen. Türkiye olmaması lazım. on bin Arjantin pesosu verdi zaten söyledim. O on bin Arjantin pesosu sekiz dolar falan yapıyor. Bir tane bilekliği e, satmış oldum. Yani normalde ben çalışmıyorum. Bileklikler yapacağım ve edineceğim. Onları yaptığımda normal iş olarak da bileklik satışına geçeceğim. Ee, Arjantin'de muhtemelen gezi yapacağım uzun bir süre. Ben ortalama yani günde dört saat çalışmayı düşünüyorum. Ortalama günde de bir elli dolar para kazanırız. Rahat kazanırız. Ama ben normalde çalışmıyorum. Sadece böyle gezerken söylüyorum. Kamyon geliyor. Bakalım. Yapacağız. Göstereceğim hepsini. İşte hiç istemediğim, sevmediğim <laughs> olaylardan bir tanesi. Akşam altı buçuk oldu. Artık hava kararıyor. Petrol yok, bir şey yok. Burasının nüfusu dört bin beş bin nüfusu var. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Kaldık burada. Yani araba da geçiyor. Ganimet araba geçiyor. Bir kişi almadı. Yani rahat beş yüz tane araba geçti. Vay anasını. Şimdi şurada bir kilometredir ben yürüyorum. Geri geldim şehrin girişine. Şöyle içeri doğru gideceğiz. Şurada küçük bir eski bir petrol istasyonu var. Yani burada bir konaklama şansım yok. İnternetim yok. Oraya gidip bir internete bağlanacağım. Ee, bir sonraki şehir Peña. yirmi kilometre ötede. Orada tanıdığım var. Onu arayacağım. Ondan yardım isteyeceğim. Al beni buradan diyeceğim.
Bakalım. Dur, el atalım. Oluyor mu? Aha durdu. Vay. Amigo.
Hasta, hasta Peña nomás.
Como... Peña sí.
Vamos.
Muchas gracias. E, mochilero, bagajı.
Va, eh,
Vallahi şansımız var. Süper oldu arkadaşlar bu. Vallahi arkadaşlar tam da ümidi kestiydim. Arkadaşımız aldı. Nombre amigo.
Luis.
Luis.
Luis Lizún.
Nice to meet you. Nice to meet you. Espanyol. Unuttum bak bazen unutuyorum. Hola amigo. Nombre?
Saluda, saluda ahí.
Esta es Victoria, mi hija.
Hola.
Victoria y César.
Victoria. César.
César.
¿Cuántos años?
Tres añitos cumplió el lunes.
Dos, tres.
Tres, tres años.
Muy hermosa.
Sí.
Değil mi? Hermosa.
Hermosísima.
Sí, sí, pren, princesa.
<laughs> Hermosa.
<laughs> Sí. Arkadaşlar, e, vallahi beni aldılar. yirmi kilometre ötede Peña diye şehir var. İstasyon servise gideceğim Y P F. Orada geceyi geçireceğim. Ondan sonra e, bakacağız. Görüşürüz. Muchas gracias amigo. Todo. Todo muchas gracias.
No.
No, es un placer.
Bien.
Ayudar.
Otostop'tan indim. yüz metre ötemde bir petrol istasyonu var. İ P F. Daha önce orada kalmıştım zaten. Restorana geldim. Milanes aldım. Et, karne. Şöyle ekmek arası. Bugün bir şey yemedim. Burası ucuz, uygun olduğu için, burayı bildiğim için buraya geldim. Bugün ilk yemeğimi yiyorum. Akşam saat kaç oldu? yedi falan oldu. yedi buçuk mu oldu? Ne olduysa. Yoruldum, bittim. Hem bir telefonda şarj edeyim. Şu yemeğimi bir yiyeyim. Ondan sonrasına bakacağız. Petrol istasyonuna gideyim. Orada oturayım, telefonda takılırım. Akşam da uyurum. Ben karnımı doyurayım. Görüşürüz. Restoran böyle. Daha yeni açılacak. Yani yarım saat sonra açılacak da bana yaptı. Sanchez Peña şehrinden hepinize günaydın. bir iki kilometre ötede İ P F petrol istasyonu vardı. Orada uyudum. Elim yüzümü yıkadım. Orada duş yoktu. Karşı tarafta Shell istasyonu var. Shell'de duş vardı ama gitmedim. Bugün duş almadım. Yarın alırız artık ya da akşam alırız. Otostop çekiyorum. Alan giden yok. Bir beş dakikadır bekliyorum. Bakalım şansımız yaver gitsin. Ne zaman böyle kamerayı alsam arabalar duruyor ama dolu geçiyor arabalar. Çok rüzgar var. İşte arkadaşlar ben gidiyorum o tarafa doğru. Bu taraf ne oluyor ya? Güney mi kuzey mi? Kuzey kuzey değil bilmiyorum ki. Gidiyoruz bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok uzatmaya gerek yok. Otostop'tan devam. Şu arabalar geliyor. Şunlara bir el atayım da. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çantalar burada.
Hazır araba gelmezken şu videonun sonunda şunu sıkıştırayım. İkide bir boyum kaç, kilom kaç. Ne yapacağız arkadaş? bir yetmiş zaten bir çok video söyledim. bir yetmiş yedi boyum var. bir yetmiş yedi boyum var. seksen iki kilo falan, seksen kilo ben buraya geldim. Bir yılın sonunda, bir yıl geçmediydi bile. Ben altmışa falan inmiştim. Şu anda işte elli altı kiloyum. elli altı kiloyum yani. Öyle. Onu da söyleyeyim dedim. Tır geçiyor. Kamyon. Arkadaşlar otostop çekiyorum. iki yüz kilometre öteye Resistencia şehrine gidiyorum. Bakın kimler aldı beni. Brezilyalı arkadaşlar ikisi. Yürüyordum. Öyle gidiyoruz. Karavanlıyım arkadaşlar. Süper karavan. Brezilya'dan bunlar sekiz, sekiz aydır falan burada Arjantin'de geziyorlarmış. Böyle Şili'ye falan gitmişler. Her yeri geziyorlar bakalım. İlk defa karavan aldı beni. Genelde karavanlar almaz. Ya Brezilya'da insanlar böyle işte. Nerede olursa olsun yardımcı olmayı çok seviyorlar. Bana hep böyleleri denk geldi daha doğrusu diyelim. Arkadaşlar karavanın fiyatını sordum. Sıfırı diyor doksan bin Amerikan doları diyor. doksan bin. Şimdi ben sıfır yıldan bir, bir buçuk yıl önce sıfır araba fiyatları çekmiştim. Oradaysa şey vardı ama e, kırk beş elli bin dolardı yani. Onlara bile fazla diyorum. Hani artmamıştır. Şu anda olsa olsa elli altmıştır yani. Bilmiyorum. Yani bu bana çok yüksek fiyat geldi, doksan bin dolar. Yani bunlar araştırmadı mı, ne yaptı anlamadım. Öyle bakalım. Bunlar doksan bin diyorsa doksan bindir. Biz devam ediyoruz. Aa, şurada bir I P F petrol istasyonu var. Daha önce ben burada kaldım. Çok büyük ve güzel bir istasyon. Şuradan göstereyim. Boy. Aha, I P F'ye giriyoruz. Yok, girmiyoruz. Este I P F. Çok büyük ve güzel bir istasyon.
É. Machaguai, Machagai.
Maçakay.
Ah, beleza. Vai, chega lá, não chega? O quê? Combustível? Chega. Às vezes dez quilômetros no Morumbi.
Resistencia şehrine geldim. Karavandan indim. Bunlar da az sonra park edecekler zaten. Az sonra ben yoluma devam edeceğim.